Teknik ekip hariç masa arasını boşaltalım.
Left, right, left. Short skipping, yap skippingleri. Hop, hop, then turn. Hoppa. Gel. Under control, bravo. Right left, tempo. Gel iyice. Bravo. Come on, come on, come on, come on, come on. Easy, easy. Evet, bravo. Right.
Kupada tur atlamamız önemliydi. Kupada daha çok ligde forma şansı vermediğimiz oyuncularımızı gösterdik. Onların da durumunu iyi gördük. Bir üst tura çıktık. Önemliydi bizim için. Bolu maçı talihsiz, bizim açımızdan talihsiz geçen bir maç oldu. Çok erken bir kırmızı kart gördük. Ve hiç beklemediğimiz bir duran toptan gol yiyince bazı şanslarımız, attığımız iki gol, biri offside nedeniyle, biri el nedeniyle iptal oldu. Bizim adımıza talihsiz bir maç oldu. Maçın bütün kırılma anları daha çok Bolu lehine olunca, bir de eksik olunca istediğimiz sonuçla dönemedik ama 10 kişi olmamıza rağmen mücadele gücümüz, istek arzumuz, oyunu tutma anlamda arayışımız bizim için sevindirici tarafı oydu. Oyunun son bölümünde biraz risk alınca maçı kurtarma adına ondan sonra ikinci ve üçüncü golü yedik. Lig uzun maraton, bu tür kazalar olacak. Ama önemli olan bundan ders çıkarmak. Şimdi hemen o Bolu maçını unutup çünkü Cuma günü İstanbulspor maçımız var. Düzen olarak, organizasyon olarak iyi bir takıma karşı oynayacağız. Ama Bolu maçımızın telafisi için İstanbulspor maçı bizim için çok önemli hale geldi. İç sahada oynuyoruz taraftarımızın desteğiyle. Tekrardan yeni bir serinin başlangıcı için İstanbulspor maçını taraftarlarımızın desteğiyle kazanmak istiyoruz.
Şu ana kadar tedavi sürecim gerçekten iyi geçti. 2,5 aydır sakatlığım var. Biraz daha zamanımız var. İnşallah en kısa sürede hazır olup iyi giden takıma ben de destek vermek istiyorum. İyi çalışıyoruz. İnşallah takım da iyi gidiyor. Bu hafta da bir aradan önce maçımız var. İnşallah takım da kazanırsa ben de milli arada takıma dönmeyi hedefliyorum. Ondan sonra inşallah hep beraber güzel bir güçle aynı şekilde devam etmek istiyoruz.
Bizde aynısı. Bak burada. Bizde. İleri oynadık. Orta saha oyuncusu. Üçgene destek için. Hoppa, bravo Kerem. Evet. Haydi bakalım Göko. Hop. Buluştur. Evet. Bravo. Haydi buluştur içeride. Hop.